Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok hayırlı, uğurlu bir geliş.
Ne var ne yok canlar? Canım, hocam, ne haber? Nasılsınız? Ta Bekir Paşa'dan ortaokul yıllarımın hocası.
Ne güzel.
O anı gittim, konuştuk ve hatırladı o anı. Yani çok duygusal bir an. Ben ta Bekir Paşa'da yani o zamanlar işte 13 yaşında, 14 yaşındayken hocamdı. Tabii ki hiç unutmadık. Ve hep devamlı ziyaret etmek istiyordum.
Tabii.
Sağlıklı olduğunu görmek de beni çok mutlu etmiştir. Tabii ki hepimizin yaşı ilerleyecek, hepimiz neticede yaşlanacağız. Allah sağlıklı ömür versin derler ya. İşte hocamı da sağlıklı bir ömür içerisinde gördüm. Ve çok mutlu oldum.
İnşallah.
Evet.
Yani benim öyle çocukluk yıllarım neredeyse. Ortaokullu yıllar, çocukluk yıllarıdır. Biz çocukluk yıllarımızın hocası.
Evet.
Allah sağlıklı ömür versin.
Bu mertebelere gelmiş birisi herhalde iyi bir öğrenciydi.
Evet.
Mutlu olurum. Bilhassa öğrencilerim böyle yüksek mevkilerde olunca çok sevindirim öğrencilerimi öyle üst mevkilerde gördüğümde.
Evet.
Aynı partinin insanları.